Türkiye'nin züccaciye ürünü ve yüz elliden fazla ülkeye ürünümüzü e, satıyoruz diyebilirim. Bugün dünyanın neresine gidersek gidelim bir porseleni, bir kaşığı, bir çatalı ki bizim işimiz olduğu için bir yere gittiğimiz hemen tabağı ters çeviririz, kaşığa bakarız, çatala bakarız. E, çoğunda Türk ürünlerini, Türk markalarımızı e, görüyoruz ve bununla da gurur duyuyoruz. yüz elliden fazla ülkeye ihracatımızı gerçekleştiriyoruz. Dünyada Züccaciye Ligi'nde en fazla ihracat yapan ülkeler sıralamasında da sekizinci sıradayız. onuncu sıradaydık bir önceki yıl. Hedefimiz sekizincilikti. sekizinciliğe çıktık. İnşallah beş yıl içinde hedefimiz önümüzdeki Polonya, Meksika, Hollanda'yı da geçerek ilk beş arasında yer alma hedefimizi emin adımlarla hem bu tür organizasyonlarımızda hem üyelerimizin sürekli yaptığı yatırımlarla da e, bu noktaya ulaşmak için beraber gayret ediyoruz. Her zamanki gibi şu an aslında biz Amerika'ya biraz e, yoğunlaşmış durumdayız. Afrika pazarı bizim için son derece önemli. Kuzey Afrika önemli. E, son bir yıldan beri özellikle Suudi Arabistan'la olan ilişkimizi düzeltiyor olmanın e, sektöre önemli bir ivme kattığını, birçok firmamızın Suudi Arabistan'la, Kuveyt'te ticaretinde o e, krizden önceki ortamlara yavaş yavaş geldiğini, bunun da rakamlara yansıdığını söyleyebilirim. Zaten bu yılda biz e, onuncu ay gibi bir Suudi Arabistan'a bir ticaret heyet düzenlemeyi düşünüyoruz, düşünüyoruz. Çünkü buradaki gelen rakamlar gerçekten bizleri mutlu edici. Züccaciye sektörü her zaman bizim yüzde onluk bir büyüme hedefimiz var. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz altı nokta bir milyar dolar ihracat gerçekleştirmiştik ve dört nokta sekiz milyar dolar gibi e, çok önemli bir rakam dış ticaret fazlası verdik ki bu Türkiye'de en fazla dış ticaret fazlası veren ilk beş e, sektör arasındayız e, diyebilirim. Bu yılın da ilk çeyreğine Ocak ayında aslında nispeten bir miktar olumlu başladık ama ilk çeyrek olarak baktığımızda yüzde üçlük bir e, daralma olduğunu görüyoruz. Bunu da yıl sonuna kadar kapatabileceğimizi ve hedefimiz olan yedi milyar dolara yakın, yani yüzde onun üzerinde bir büyümeyle kapatmayı hedefliyoruz. Yıl sonu hedef, hedef rakamımız olan yedi milyar dolara yakalayacağımızı umuyorum.